Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni yerimize dediğim gibi değerli bir kardeşimizden hediye geldi sağ olsun. Ee, şöyle gösterelim. Bakalım ne gelmiş. Öyle. Gördüğünüz gibi bakalım Sultan. Evet arkadaşlar. Sultan Yarka geldi. beş tane. Valla tavuk horoz. Bunlarda ayrım biraz zor galiba. Ama bence hepsi horoz. Ben söyledim arkadaşa ama yok ya dedi. Bakacağız bakalım. Gördüğünüz gibi. Ha, bu arada buraya vanamızı da taktık. Göstereyim. Şu an kapalı konumda. Sağ tarafa gitmiyor su. beş tane Sultan Yarka hediyemiz geldi. Buraya koyduk. Bunları bu yeni yaptığımız kafeslere alabiliriz ilerleyen zamanlarda. Diğerlerini buraya çıkartırsak eğer civcivlerimizi. Şöyle. Evet. Sabah geldi. Şu an öğleden sonra vakitleri. Yani sabah geldi civcivlerimiz. Şu anda yerlerine alışma aşamasındalar galiba. Bir yoldan geldiler yani. Biraz otuz otuz beş kilometre. Galiba o yüzden biraz şeyler, hayvanlar. Anlayan varsa abi şu horozdur, şu tavuktur diye Sultan tavuğundan bizimle paylaşabilir. Ama benim kanaatimce hepsi horoz. Biz genelde yerli ırkları seviyoruz gerçi. Sağ olsun onu bilen arkadaşımız, milli duygulara ve hassasiyete sahip olduğumuzu bilen arkadaşımız bize, biz köşeye bir toprak attık sabah. Gelince bunlar bahçeden. Bizim hassasiyetimizi bilen kardeşimiz buraya hediye babında göndermiş. Horoz çıkarsa hepsi tavuklarıyla değiştireceğiz onu. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu birebir özelliklerini taşıyan bir sultan. Ortadaki. Ona ben Pamuk diyorum. İsmini Pamuk taktık onun. Kanatlarını çırpan var ya. Onun adı Pamuk. Diğerlerine isim vermedik. Vermek isteyen olursa yorumda belirtebilir. Abi Pamuk olmamış diyen varsa değiştirebiliriz. İşte bugün geldiler. Biraz böyle kırgınlar.
Yem olarak da şöyle göstereyim. Palet, yumurta, yumurtalık piliç büyütme yemi verdim. Etlik broiler yemi vermedim arkadaşlar. Broiler yemi hayvanları bence dengesizleştiriyor. Hayvanların dengesini bozuyor. Ömürlerini kısaltıyor bence. Şöyle hafif palet granül yarkaya verilebilecek bir şekilde. Şu pamuk bakın ibikleri olan ve ibik olan. Ona biz, ben ona pamuk diyorum. Biz pamuk diyoruz. Gerçi hepsi pamuk gibi ama ona pamuk diyoruz. Böyle sakallı olanlar var. Top tepe olanlar var, böyle fizanlardan daha güzel tepe yapmış. Gözlerini kapatmış. Daha önceden sultan bakmıştım ama uzun süredir bakmıyordum. Sağ olsun arkadaşımız bizim hassasiyet gösterip bize getirmiş. Demin geçenki videoda da çok belli olmamış. Bakın nipel suluklarımız çalışıyor. Görün. Gördüğünüz gibi. Bunlar şu anda bu canlara tahsis ettiğimiz yerler. İnşallah arkadaşın dediği gibidir. İki horoz abi üç tavuk bunlar dedi. Sana hediyem olsun üç artı iki dedi. Ama ben beşte beş horoz gibi gördüm. Yine de onun gönlü kırılmasın diye bir şey demedim. Gerçi buradan seyredebilir. Gönlü de kırılmaz herhalde. Artık değiştiririz. Öyle bir şey olursa. Düşünmesi yeter. Sağ olsun var olsun. Bize söz verdi. Sözünü yerine getirdi. Böyle bayağı da güzel. Hafif sanki kırgınlaşmış olanlar var ama o galiba yoldan yeni geldikleri için bir yadırgama var hayvanlarda. Bakalım. Sultan dayanıklı hayvandır bu arada. Süs tavuğu gibi görünür ama neredeyse yani köy civcivleri kadar dayanıklıdır arkadaşlar. Orta boylu bir ırktır. Yani çok iri değildir. Çok da küçük değildir. Tam ortadır yani. Bir buçuk iki kilogram maksimum olabilecek hayvanlar horozları. Tavuklar da bir, bir altı yüz gelebilecek hayvanlar. Yani bu mesela belirli bir miktar etlik broiler civciv yem verilebilir ama bu tip yarka haline geldiğinde, yani üç aylık iki buçuk aylık hayvan haline geldiklerinde bence broiler yemlerini kesmek lazım. İşte bu sasolara, broilerlere, yani etlik ırk, hibrit ırklara verilen yemleri kesip bu tip güzel hayvanlara, diğer hayvanlar da güzel ama bu tip güzel hayvanlara işte gene hazır yemler ama en azından yumurtalık piliç geliştirme yemi vermekte fayda var. Çünkü broilerlerin yemi ağır geliyor hayvanlarda. Ömürlerini kısaltıyor bence arkadaşlar. Daha sonra bunlara biz şey vermeyeceğiz. Yani bakın bunlar sakin hayvanlar bak. Bak bak. Gördüğünüz gibi sevdiriyor kendine bak.
Can, canların büyük versiyonu. beş tane pamukçuk. Pamuk orada. dört tanesine isim veremedik. Veririz. Abi bu da pamuk olur mu? Veya kardeşim, dostum bu pamuk olur mu? Buna da şunu verelim derseniz onun ismini veririz. Sıkıntı yok. Ama gördüğünüz gibi keyifleri yerinde gibi görünüyor. Kendi aralarında konuşuyorlar bunlar şu an. Öyle biz anlamıyoruz ama bakalım ilerleyen süreçlerde daha da paylaşırız. Yeminlerini de yiyorlar güzelce, afiyetle. Ya yeni yeni başladılar böyle sersemliklerin üstlerine yeni atıyorlar hayvanlar. Bunlar tatlı hayvanlar ya. Şunların tatlılıklarına bakın ya. Hayvanları sevmemek olur mu ya? Hayvanlar sevilmez mi arkadaşlar? Bunlar öyle güzel yaratıklar ki yani insanın böyle içi kaynıyor. Heh, kendi kendine bir şey söylüyor. Ne söylüyor anlamadım. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne yuttun sen? Ne oldu kızım sana? Yani yiyorlar arkadaşlar ya. İşte toprakta da işiniyorlar. Daha buraya toprak sereriz. İlerleyen zamanlarda durumlarını da gösteririz. Birkaç güne bir videolarını çeker paylaşırız. İşte sistemimiz bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Ha, gayet de mutlular gibime geldi. Biraz açılırlar. Kendilerine gelirler. Şunlara bakın arkadaşlar. Hiç kaçmıyorlar bakın. Benim dibimdeler ya. Dibimde ya. Dibimde. Dibimde yani. Uysal hayvanlar bunlar. Böyle diğer canavarlar gibi, bizim küçük minikler gibi, minik canavarlar gibi sağa sola koşturan hayvanlar değil. Bir de bu arada bunları hediye eden arkadaşımız. İşini hakkıyla yapan bir arkadaşımız. Yani orijinal sultan ayaklarından beş parmak olmasına, tepesine. Mesela bu işi hakkıyla yapan bir kardeşimiz. Biraz tüyleri kirlenmiş. Kutuda gelmiş. Biraz küçük kutuda getirmiş. Hatta biraz da kızdım ona böyle küçük kutuda niye getirdin diye de. Paçaları falan kirlenmiş. Yani hakkıyla bu işi yapan bir kardeşimiz. Maşallah barikallah. Bize de bunları layık görmüş. Sağ olsun. Tarafınızdan tekrar teşekkür ediyorum. Videoyu da fazla uzun tutmayın. Yine sohbetimize devam ederiz başka videolarımızda. Bizleri beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Tekrar selamünaleyküm. Görüşmek üzere.